Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı duru görü açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Kolektif niyet aldım. Kim izliyorsa onun hayrına, niyetine olmasını diliyorum. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, kim izliyorsa onun niyetine olsun. Kağıdıma dilek yazacağız arkadaşlar. Şöyle enerji kartları da var yanında. Böyle dileğimizi yazalım mesela. Para durumu, iş, kariyer yazalım öncelikle. Parasal durum, iş hayatı yazalım arkadaşlar. Aşk hayatı, evlilik ekliyorum. Evlilik. Bir de genel durum yazalım dostlarım. Her şey çıksın sizin hayrınıza, kolektif adına niyet ediyorum. Derin derin nefes alın. Şöyle dileyin. İçinizden geçirin arkadaşlar. Kolektif niyet ettim. Niyet aldım. Kim izliyorsa onun hayrına olsun. Şekerden de ısırıyorum arkadaşlar. En çok istediğiniz şeyi şu an hissedin. Bakalım. Suyun enerjisi size de olsun. Güzel enerjisini alın arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sanki birinin kahrını böyle çok çekmişsiniz. Derinden bir böyle çektiğiniz bir şey var. Kendinize de kızıyorsunuz arkadaşlar. Hani ben bu hatayı bunu neden yaptım der gibi bir durumunuz var. Şu an derin bir enerjisi geliyor arkadaşlar. Hani hep böyle dediğini yapmış olduğunuz biri olabilir. Sürekli böyle arkasını kollamışsınızdır ama biraz böyle kendinize de kızıyorsunuz. Hani hep aynı şeyleri yapıyorum ama neden bir türlü sonuç alamıyorum dediğiniz bir hissiyat geliyor arkadaşlar. Bu konuda üzüntülüsünüz. Hak etmediğiniz şeyleri de yaşatmış gibi görünüyor size karşı. Ama şunu söyleyeyim, farkına varacak. Yani böyle bir kıyaslama ya da sanki bir denge yerine oturacak dostlarım. Yani boşuna kendinize de kızmayın. Akışa bırakın diyebilirim. İyili bir harf çıkmış. I, I olabilir. Ç ya da C var arkadaşlar. İsminde ya da soyadında böyle bir kişiye de sırtınız dönük. Yani sanki kısa zaman içerisinde yaşadığınız bir kırgınlık diyebilirim. Belki bir konuya takıldınız, üzüntü yaptınız. Yani böyle gereğinden fazla kendinizi yıprattığınızı gösteriyor arkadaşlarım. Böyle özellikle akrepseniz, balıksanız arkadaşlar, böyle yengeçseniz hassassınız. Bu aralar çok düşünceli görünüyorsunuz. Stresiniz fazlasıyla var.
Şöyle çevrenizde de çok dikkat çektiğiniz gözüküyor arkadaşlar. Böyle hep insanların teması, enerjisi sanki böyle üzerinizde hem dikkat çekiyorsunuz hem de sanki böyle konuştuğunuz kişilere dikkat edin. Yani böyle gözde değiyor arkadaşlar. Ağırlığı çekiyorsunuz. Hani farkında olmadan belki kendinizle alakalı bilgiler veriyorsunuzdur. Yani böyle hani paranız olsun, işiniz olsun, konumunuz olsun çok da anlatmayın arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman çünkü bir gözüme böyle örümcek görünüyor arkadaşlar. Yani örümcek şekli var. Bu sizin aslında etrafınızda hani böyle sayılı az insanın, daha böyle az kişinin olacağını, eleyeceğinizi de gösteriyor arkadaşlarım. Konuşmalarınıza biraz dikkat edin. Bakalım şu yönde. Böyle aslında beyaz bir güvercin gibi de beyaz, böyle beyaz bir kuş arkadaşlar. Böyle karnı dolu çıkmış. Yani sanki bir haber de alacaksınız. Çok güzel bir haber. Hem de sanki bir dileğiniz olacak. Yani böyle yürekten dilemişsiniz, istemişsiniz. Uzaktan da bir sevinç, böyle uzak bir yol ve sevinç haberi gözüküyor arkadaşlar. Bence hem beklediğiniz bir haberin gelişi var hem de sevineceksiniz. L harfi var arkadaşlar isminde ya da soyadında. A harfi olan birisinden de güzel, sevindirici bir haber gelecek diyebilirim. Böyle bir ortama giriyorsunuz. Kalabalık bir yer gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bir şeyleri almışsınız. Elinizde bir yere gireceksiniz. Yani sizin hakkınızda ya da ailesel konularda anlaşılmadığınız durumlar ya da böyle hakkınızda bir şekilde iftira tarzı demeyeyim ama hani böyle konuşulmasını istemediğiniz bir şeyler kulağınıza gelebilir. Bir durumu çözeceksiniz. Yani böyle içinize oturmuş sıkıntı yapmışsınız ama çözeceksiniz, sonra hafifleyeceksiniz. Yani konuşmadan sonra üstünüzdeki bu sıkıntı, kasvet gidecek dostlarım. Yani kendinizi şu an boşuna sıkıyorsunuz diyebilirim ya da hani bu konuyu çözmeye odaklısınız. Aniden gelişebilir. Yani bir ortam var. Belki işinizde olabilir. Ailesel bir durum olabilir arkadaşlarım. E harfleri, N harfleri çıkmış. İsminde ya da soyadında olan birisi diyebilirim dostlarım. Bakalım şu anki hissiyat.
Ekim sonu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Hem açıldığınız ya da böyle para konusunda beklenti içerisinde olduğunuz bir şeyler çıkmış. Yani Ekim ayı sanki sizi böyle son demleri toparlayacak ama bir iniş bir çıkış var. Sürekli böyle hareket halindesiniz. Hani belki bir yerden alıyorsunuz, bir yere veriyorsunuz. Yani böyle bir toparlanmayı, sorumluluklarınızı fazla gösteriyor. Bu sıra gerçekten hani üstlendiğiniz çok fazla sorumluluk da çıkmış arkadaşlar. Bayağı yorgun ve düşünceli gözüküyorsunuz. Bu da size biraz stres, sinir, gerginlik yaratabilir dostlarım. O yüzden çok da kendinize yüklenmeyin yani. Böyle arkanızda bir duvar, sanki böyle bir kutu, siyah bir şey görünüyor arkadaşlar. Sırtınız dönük. Yani böyle geçmişe sırt çevirebilirsiniz. Çok böyle hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Korkularınız var. Aynı şeylere tekrar dönmek istemediğiniz konular fazlasıyla gözüküyor arkadaşlar. Böyle hani içinizde de birikmiş ama böyle siyah bir kutu gibi böyle gözüme görünen yani sanki bir şeyleri böyle değiştirmek istiyorsunuz ve ondan sonrasında çok rahatlayacaksınız. Yani belki de sırt çevireceksiniz, duvar öreceksiniz. Yani geçmişle ilgili konular sizin böyle hayatınızı durduruyor ya da yavaşlatıyor arkadaşlar. Hep böyle ağırdan giden bir şeyler var. O yüzden şu an takılı kalacağınızı hissetmiyorum. Önünüze bakacaksınız ve de daha böyle güçlendiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Hisleriniz, duygularınız. Hani direkt ön plana çıkacak bir rahatlama var. Yani ben buna boşuna üzülmüşüm diyeceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Küllerinizden doğarsınız. Enerjiniz çok güzel bir şekilde değişecek gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle iki seçim noktası hissediyorum şu an. Hani böyle iki yol gibi, tercih gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Böyle karar veremiyorsanız ya da doğru yolda olduğunuzdan emin değilseniz arkadaşlar, biraz böyle hani kalp sesinizi, böyle iç sesinizi dinleyin. Acele de karar vermeyin. Önünüze iki yol çıkacak. Yani iki seçenekle alakalı bir şeyiniz var. Aradasınız. Aslansanız, böyle kovaysanız arkadaşlar, özellikle başaksanız daha bir kontrol elinize alacağınız bir süreç canlanma gösterecek. Yani şu an sadece böyle kendi kendinize bir şeyleri düşünürsünüz ama iki seçenek birden önünüze düşecek gibi görünüyor arkadaşlar.
Böyle biraz da hafif sakallı bir erkek var. Şurada baktığım zaman böyle yüz hatları biraz yuvarlak arkadaşlar. Sanki böyle karşınızda duran bir insan gözüküyor ama bununla geçmişten bir bağlantınız var sanki. Arada A, S harfleri gözüküyor isminde ya da soyadında. Sanki böyle size karşı da biraz istekleri var ama gösteremediği bir şekilde tutuk kaldığı durumlar da çıkmış. Ya da şu anki durum hani böyle onu çok düşündürüyor. Kararsız kaldığı bir şeyler var ama karşınıza sanki böyle tekrardan çıkacak gibi hissettirdi. Böyle baktığım zaman yani çok keskin ve karşı karşıyasınız. Biraz böyle geçmiş olaylarınız ya da kişiler karşınıza çıkabilir arkadaşlarım. Bu konularda da karışıklık da yaşayabilirsiniz. Hassas olduğunuz bir süreç çünkü ve arkadaşlar biraz da hani böyle savruk duruyorsunuz para yönünde, maddi yönde. Yani böyle dağılmış ya da paralarınızla alakalı sanki böyle toplamaya çalıştığınız bir takım mücadeleleriniz olacak işle ilgili. Para konuları ön planda arkadaşlar. Şu bir ay biraz kendinizi sıkacak gibi gözüküyorsunuz. Ama hani maddi anlamda çok böyle geriye doğru değil. Sadece dağılmış olan şeyleri biraz toparlamakta zorlanabilirsiniz. Böyle biriyle aranızın sanki bozulma ya da hani ikili ilişkilerde bir dengesizlik, böyle yanlış anlaşılmalar var arkadaşlar bu sıralar. Yani birbirinizi anlamadığınız konuşmalar ya da böyle aniden yükseliş. Şu birkaç güne dikkat edin. Yani sanki böyle konuştuğunuz kelimeler ters gidebilir ya da yanlış anlaşılma hissettirebilirsiniz dostlarım. Özellikle şu birkaç gün içerisinde dikkatli olmanızda fayda var. Burada verilen bir söz ya da arkadaşlar bir şey böyle yerine geliyor artık. Uzun zamandır beklemişsiniz, beklemişsiniz ama yerine gelecek bir söz olabilir. Bir de imza ya da resmi bir işiniz tamamlanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki burada bir şeye de üzüntü yapmışsınız ama arkanızda da sanki destek veren birisi gözüküyor. Böyle B gibi, D gibi bir harf var arkadaşlar adı ya da soyadda. Ve size getireceği bir haber var.
Bu haberden sonra sanki bir şey çözülüp gidecek yani. Uzun zamandır beklenilen bir olayın çözümü yakındır. Umarım hızlı bir şekilde gerçekleşsin. Biraz böyle göz şekli gördüm arkadaşlar. Gözle ilgili bir ameliyat, sağlık problemi varsa buna bakın. Baş bölgeniz biraz hassas. Bu ara böyle dalgınlığın dışında tansiyon problemleri de yaşayabilirsiniz. Özellikle görünen sağlıkla ilgili de bir tek bunlar var. Şöyle kartlardan da ben size enerji yükleyeyim arkadaşlarım. Şöyle 3 tane seçeceğim. Bakalım içinizden geçirin ne yapmanızın gerektiğini. Bu size bir işaret olsun. Yani uyarı mı diyeyim artık. Beklediğiniz sorunun cevabı mı diyeyim. Kararını siz verin. Şöyle ilk niyetinizi dileyin. Bunda ne yapmanız gerekiyor ya da ne düşünüyor? Bolluk arkadaşlar. Maddi anlamda da bolluk, ruhsal anlamda da ruhunuzu da doyuracaksınız. Doyacaksınız. Rahatlama var. Boşuna şu anda olumsuz düşüncelere kapılmayın. Bir tane daha dileyin arkadaşlarım. Şöyle niyet edin içinizden. Yeniden doğuş. Bir şeyleri başlatıyorsunuz, hızlandırıyorsunuz. Hayatınızda köklü bir evreye gireceksiniz. Yani üzerinizdeki o sıkıntılar, problemler, kendinizi dibe çektiğiniz durumlarda bir bebek gibi yeniden doğuşu yakalayacaksınız. Adım atacağınız bir işiniz ya da bir başlangıç yapacağınız ilişki konusunda netleşme olacak dostlarım. Bir tane daha seçelim. Bakalım şöyle içinizden geçirin. Arkadaşlar kutlama geldi. Bu zaten sevinç, aşk, duygusallıkta istediğiniz oluyor. Artık dilekleriniz gerçekleşecek. Bir şeyler için uğraşmışsınız, savaştınız, yoruldunuz ama artık sonuç sizin için hayırlı. Kutlamayla zaten bitiriyorum arkadaşlar. Güzel enerjiler sizlerle olsun. Bol bol arkadaşlarım bu sıralar esmalar çekin. Özellikle üstünüzdeki negatif enerjiyi atmak amaçlı dostlarım. Suyu okuyup içebilirsiniz. Güzel esmalar böyle yükseleceğiniz, enerjinizi yükseltecek esmalar. Onlar sizlere çok iyi gelir. Bol bol ya musafir çekebilirsiniz. Ya gani çekin arkadaşlarım. Zenginlik, para, ya fettah çekin. Enerjinizi yükseltir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.